Merhaba arkadaşlar.
Oha, küçük gondol bile.
Geçen videoda dışarı çıkmıştık. Şimdi keşfete geldik. Bak gondol bile var. Çocuk eğlence merkezi bulduk. Dedim küçük çocuklar için herhalde. Bak çarpışanlar bile var. İrem'le Hakkı biner. Getiririm size İrem. İrem.
Ha? Gondola mı?
Getiririm size. Gondol da var.
Gondol.
Aa, gondol da binersin bak. Gel buraya da bakalım.
Nereye?
Çok gürültü var yalnız. Abo. Hakkı kesin bunlara. Bak basket basket bir şeyler var.
Küçükler için bunlar ne?
Geç yakından baksana. Şimdi bakıyorsak sonra geleceğiz. Keşfediyoruz. Park kafada. Gondol. Çarpışan araba bir kere kesin. Ha, tek kişilik mi bu gondol?
Ne?
Karşıda da var bak, Hakkı'yla karşılıklı. Aa bak masa benim oyunum.
Hani şey bak.
Aa senin neydi onun ismi?
Ee,
Üç boyutlu var ya. Sanal sanal. Yeleme bindirmişim buna, kaç kere oturdu. Şu. Buna da binerler. O şey bakarlar. Bu da benim. Hüseyin'i kaç kere yendim ben burada. Ben de. Ne? Aynen. Bu ne? Bu da başka Hüseyin. Bu ne? Bunu görmedim bak. Küçük beygir misin diyor. Ayrıl da gel. Bilmiyorum. At. At şeyle ilgili. Şey de var, büfe de var oturmaya orada. Çay kahve içmeye. Ne olacak? Burası büyük bir yer değil ki arkadaşlar çok.
aynen masaj aleti galiba.
Aa, benim. Masaj aleti var da bayan var, çekemiyorum şu an. Ay benim istediğim, ben kesin ona. <laughs> Başka bir şey istesem olmaz.
Hakkıyla bindiririm size, getireceğim. Ne? Yarın, yarın park mı burası?
Hafta ortası, hafta ortası.
Ama maaşı bekleyeceğiz biraz. Birkaç gün bekle. Üç dört gün var. Yani sonuçta tatilinde getireceğim. Yarın parka getiririm. İki üç gün sonra da buraya geliriz, tamam mı? Yani bir iki şeye binmektense üç dört şeye binersiniz. He? Nasıl ilkokuldur burası ya? Hakkı bakarsan hakkı zayıf da hakkı bile zor. Bak şuna. Bu da içerideydi demin. Bir içeri çıkıyor bir dışarı. Bir içeri çıkıyor diyorum, bir dışarı şurada duruyor. Burada oturuyor.
Bu ne?
Hadi bakalım saat kaç yaptık? Karşıda da cami.
Giriyoruz annem, oyun alanına gidiyoruz.
Cebinize koyun yüz elli lira.
He?
yüz elli lira koysunlar ceplerine.
Eh, ha canım benim. yüz elli lira yeter mi onlara?
Niye?
Sen hala eski kafadasın, yüz elli mi?
Yok ya beşer,
Gel sen de bakayım yüz elli mi?
beşer yüz lira vereyim ne?
Bir jeton kaç para olmuştur?
Bilmiyorum işte.
Yiyeceği içeceği falan filan gidene kadar geliş gidiş.
Onun koltuğuna ben de bineceğim.
Ey yavrum bu baban.
O koltuğa ben de...
<laughs> Videoda şey arıyorduk ya, Migros'u. İkinci Migros'u bulduk. Bakın arkadaşlar o park. Ondan sonra çocuk eğlence merkezi. Fazla araları yok. Hemen eğlence merkezinden bir sokakta Migros. Ama daha evden uzak ha. Şimdi nasıl gideceğim diye düşünüyorum.
Taksi.
Hmm, patates kaç paramış? Kartla işte, kart da yok yanımızda. Elma on dört. Gel bakalım burada var mı? Ağacı kaldırmamışlar. Buldu Hüseyin şu buraları. Bunlar daha büyük.
Olur mu?
İki tanesi bir kilo mu gelir?
Aşağı yukarı.
Kilosu seksen. Çık bakayım İrem.
Dişlerine bak.
Hı?
Dişlerine bak.
dört yüz altı yüz lira.
altı yüz gram mı seksen?
Bir tanesi dört yüz gram, altı yüz gram geliyormuş.
Ha. Tartalım bir bakalım. Biz geldik eve. Hemen Hüseyin bunları fırına verecek. Vallahi aldık çupraları arkadaşlar. Bayağı da büyük. Yani şöyle. Şu boyutlarda. beş tane aldık. Ee, iki kilo sekiz yüz gram falan geldi. Yani üç kilo değil.
Kıbak.
Anneme kabak, kabak yemeği.
Ha, şimdi oldu.
<laughs> Ben ne dedim?
Kıbak. Kıbak.
Eriklikten al. <laughs>
Kıbak. Kıbak gibi yapacaksın sen.
Kabak yemeği, kabak. Bu da değişik. Aman kaygan da. Ee, çupra. Yatsı değil. <laughs> Yatsı ezanı değil.
Bak ezan okunuyor.
Ne?
Bak ezan okunuyor. Gördü ya, bak ezan okunuyor.
Hmm. otuzlu yumurta da bulamadık filede. Alacağım ya, şansıma kalmamış.
Kıran girmiş.
Yani kıran girmiş valla. Yani dedim poğaça moğaça bir şeyler yaparım sabah. Kahvaltıya işte biraz süzme peynir aldım Migros'tan. Bu da otuz sekiz lira falandı. Ondan sonra gene İremler arıyor ya. Domates istemiyorum almak ama anne al diyor. Aldım üç dört tane domates. Bunlardan da içinden acı çıkıyor diye aldım. Tatlı olanları bırakıyorum yemeklere. Bu da böyle ufakça ince dilimi Migros'un hoşuna gitti tost ekmeği. Bimin biraz kalın. Bu da BİM'den aldım, keskin oldu sabah. Şimdi çocuklar evde tost şey yapıyorlar, ekmek arası yiyorlar. Okula giderken fazla şey yapmıyorlardı kahvaltı olayı. Ben şimdi koyayım bunları dolaba. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balıkları yatırdık.
Uykuya.
<laughs> Gözleri açık uyuyor bunlar. Ee, limon, patates, soğan, havuç, e, maydanoz yatağında çupra arkadaşlar. Tuzunu muzunu da üstüne serptik. Yağını da serpeceğim biraz. Ondan sonra fırına veriyorum. E, beş tanesi almadı. Diğer tepsiyi de artık ayarlayacağım. Öyle vereceğim. Buraya da arkadaşlar iki tane balık kaldı. Bakın işte böyle yatak <laughs> yapıyorum onlara. <laughs> Balıkların döşekleri. Altına ince patates dilimleri. Üstüne soğan, havuç, ee, ne koydum? Limon, domates, maydanoz. Üstlerine koyduğum zaman kuruyor çünkü arkadaşlar ya. Domates, soğan falan böyle kuruyor yani. Yenmiyor o zaman. Böyle şimdi o suyuyla, lezzetiyle, yağıyla pişiyor en azından altındakiler.
Evet, balık pişene kadar ben de biraz ortalığı topladım. Bunları sirkeli sularla yıkadım. Sirkeli sularla tezgahımı güzel sabunladım, sildim. Sirke balık kokusunu alıyor arkadaşlar. Hatta sirke yerine artık o sirkeli e, spreyi kullanıyorum. Hem böyle sanki parfümlü gibi daha güzel. Şimdi balığın da az bir zamanı kaldı. Vallahi yoruldum, çabuk çabuk yapayım diye. Hatay gaz var, silinecek o e, şey patlıcan falan da közlemiştim. Hep suları falan aktı. Dışarı çıkınca da şimdi onlar da kurumuş. O yüzden oraya sprey çamaşır suyu yapmam lazım da yemekten sonra. İçeride biraz otururum. O esnada da hem yumuşamış olur. Ben şimdi sarmalık lahana almıştım. Ee, onu bir keseyim ben. İçinden diyorum salata yapayım havuçlu. Normalde ben sarmalıkta şey yapıyordum. Böyle bütün haşlıyorum. Göstermiştim size mürefte'de. Gerçi çoğu insan biliyor artık. Böyle file verilmiyor yani arkadaşlar. Bütün haşladığımız zaman e, file olmuyor. Mesela ben üçe dörde şey yapmıyorum da biraz büyük seviyorum çünkü beyaz lahanayı. Annem istiyordu. Şu damar kısmını alıyorum böyle orta yerinden. O şekilde sarıyorum. Ama şimdi salatasını yapacağım için ee, bunun üstüne ne yapıyorum ya? Toprağa çıkacak. Bütün alma şansımız yok. Şöyle alabildiğimi alayım. Aşkım benden kimse. Evet, bu yırtılabilir. Bakın. Yaprağını aldım. Kimse olmasın. İstiyorum çok. Oya Bayar'ı şeyi dinliyorum şimdi. Oya Bora vardı biliyor musunuz arkadaşlar doksanlardan? Onu dinliyordum şimdi. Biz dünyayı çok sevdik. Ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik. Kader bizden yana olsun. Çiftlemesin. Gözümüz yollarda kalmasın. Sevda bize, aşk bize kalsın. Çıkartayım çıkaracağımı. Al sana. Yarın parka mı getireceğim kızanları? De bunları çıkartıyorum. Bir tarafta da diyorum üzüm yaprağı çıkartayım. Bunları sarayım. Nasıl edeyim?
Yaprak çıkarmasam da anneme kadar iç hazırlarım. Olur da yarın gidersem sabah, e, yarın günlerden pazar, erken kalkarım. Bir poğaça hamuru tutayım dedim hatta. Ondan işte yumurta falan yoktu. Yumurta falan aldım dedim. Poğaça moğaça hazırlarım. Hatta kahvaltıdan sonra da biraz yaprak sararım lahana anneme. Alayım kızanları da götüreyim. Öyle böyle tatil geçiyor, bir yere gidemiyorlar. Aradan birkaç gün geçsin. Bakayım YouTube'dan kalırsa benim doğalgaz tam bir buçuk milyar yatacak. Onu diyorum doğalgaza verseydim. Bakayım ayarlama yaparsam bir de eğlence merkezine götürürüm onları. Ne yapacağım daha, ne yapayım? Yapabileceğimiz bu kadar. Çıkarıyorum ara sıra çarşıya marşıya. Araç yok. Arabamız olsa oraya git buraya git. Gezdir. Valla bir arabanın masraf cefasından parktan geri gelmez. Değişik değişik parklara götürürsen onu. İşte mangal yaparsın. Güzel havalarda bakma. Vallahi kış bazen yaz gibi geçiyor havalar. Millet pikniğe bile çıkıyor gidiyor ya. Ay yemeğe gitti aklım, kalın kalın doğruyorum ha. Ben şimdi lahana kıyacağım. Ondan sonra arkadaşlar havuç rendelerim. Çok az maydanoz. Soğanı ayrı, soğan maydanoz yapacağım tabağa. Bu kadar. İçeceği de buzlukta unuttum. Sevda bize, aşk bize kalsın. Ne istersen İrem hakkı var lavaboda aç. Ama bir kasede komposta kalmıştı orada. Onu Hüseyin yerse yesin. Ziyan olmasın.
Ben böyle ayva, elma arkadaşlar, armut. Ama illaki kuru üzüm olur içinde kuru üzüm. Varsa kayısı. Koymayayım onu buraya. Kompostanın içine. Böyle pazara çıkıp meyve aldım mı? İçine elma, ayva, armut veya tek çeşit yaparım komposto. Severiz yani. Salatam da hazır. Şimdi artık sofra kurmaya geçebilirim. Fırını da kapattım çünkü. Balık pişti. Buraya alırım. Bardaklarımı da çıkarayım tabaklarıma. Ha, soğan yapacaktım kız ya. Neyse dörde böl at. <laughs> Dörde bölerim artık. <laughs> Ay yoruldum kız ya vallahi. Ne kadar gezdik, kaç saat. Bir de gel evde dünya bak. Hüseyin şekerleme yapıyor şu an içeride. Yatıyor, uyuyor. Ben daha işte böyle yer yüzü görmüyorum. Kim yapacak? Soğan da büyük var. Küçük var. Ay bunu kesin var. Aha, ben vallahi soğan da dayandıramıyorum anam ben bu eve. Bıçağı doğru yattım. Çok, çok bulaşık çıkarıyorum çok. Yastığı da attım makineye. Vallahi billahi. Şey, çocuklar bile nasıl terliyorlar. Bazılarının uzun kolluyla yatıyorlar işte. Yastığı attım komple. Ondan sonra Hakkı'yla annemin odasında o halılar var ya, onları da attım. Makineye dedim olacak mı? Anam bir de oldu, yıkadım makine. Çok da iyi oldu vallahi. Bir de çamaşır suyu koydum biraz <laughs> makinenin içine. Deterjana kattım. Oh! Bütün halılar da çocuk odasına, annemin odasındaki halı tertemiz oldu. Yastıkları da atayım böyle tek tek.
Kıştan da bazı şeyleri yapıyorum böyle. Fazla bahara girdiğimde iş birikmesin. Evet arkadaşlar. Sofra hazır. Bunları da ben çağırayım şimdi. Tepsiyi de buraya çıkartayım. Geldiklerinde hemen tabaklarına servis yapayım. Evet arkadaşlar pişti. İmam bayıldı. Çupra bayıldı. Hmm, pişmiş. Ne canı var zaten. Patatesler pişmiş mi? Patatesler orta. Vallahi havuçları yine hiç yemezler de vitaminleri şey yapmış. <laughs> Niye böyle olmuş kız? Havuçlar diri kalmış biraz. Neyse havuçları ben yerim. <clears throat> Şunları sesleneyim. Hüseyin. Hadi. İrem Hakkı. Telefonda getirin. Fakiri açalım.
Pişti mi yavrum bu?
Hüseyin bir saati geçti. Patatesler biraz şey.
Çiğ değil mi?
Hafif biraz. Evet. Nasıl yapayım?
E pişmemiş ki daha bu.
Yavrucuğum baksana çatal giriyor.
Çatal girsin yavrum.
Ne?
Çatal girsin.
İyi. İyice mi kızaracak?
Evet, balık da canlı gibi duruyor yavrum ya.
Kuruyacak.
Kurumaz, ne kurşun içinde?
Ha.
Çiğ mi?
İyi de aslında. Şimdi şey yapsam babam da diyecek kurutmuşum balığı. Neyse şimdi kapamışım. İyi pişireyim biraz daha.